Ben Aytunç Kerem Altuntaş, 17 yaşındayım. Antalya Lara Bahçeşehir Anadolu Lisesi'nde 12. sınıf öğrencisiyim.
Ben Doruk Gökçe, 15 yaşındayım. Antalya Bahçeşehir Koleji Lara Kampüsü 10. sınıf öğrencisiyim.
Biz Luminous Robotics takımı olarak 3 farklı yarışmaya katılıyoruz. Bu robotta katıldığımız yarışmalardan biri olan First Robotics Competition'ın robotu. 2023 senesinin teması enerjiydi. 2023 senesinde bu robotla katıldık ve derece elde ettik. Geçen sene çaylaktık ve en iyi çaylak ödülünü alıp döndük. Bu sene ise veteran olarak katılıyoruz yarışmaya. Direkt olarak Amerika'ya gideceğiz ama bu senenin teması daha belli değil. Sanat olduğunu biliyoruz ama görevlerin ne olduğunu bilmiyoruz. Bu sene de yeni verilecek görevlere göre yeni bir robot yapıp Amerika'da direkt olarak yarışmaya gideceğiz. Yarışmanın aslında bir ödülü yok, para vesaire. Kar amacı gütmeyen bir kuruluşun düzenlediği yarışma. First Vakfı düzenliyor bu yarışmayı. Vakıf olduğu için herhangi bir ödülü yok. Ekibimiz 38 kişi ama yarışmaya 20 kişi gideceğiz Amerika'ya.
3 farklı yarışmamız var. Ekibin geri kalanları da VEX yarışmasına ve FLL dediğimiz yarışmalara katılacaklar.
VEX ve FLL Şubat'ta, FRC Amerika'daki olan Nisan'da. FRC hazırlanmak için önce görevleri görmemiz gerekiyor. Ama biz bize verilen 3 aylık sürenin sadece bir ayında bu işi yapabileceğimizi düşünüyoruz. Biz bu projeye geçen sene yine Ocak'ta başladık. Ocak'ta tema belirlendiği gün projeyi yapmaya başladık ve 3 ay içerisinde robotun tasarımı, robotik takım olarak yapacağımız sosyal sorumluluk projeleri belirlendi, yapıldı ve sonrasında yarışmaya katıldık. Bu sene için hedefimiz şampiyonlar şampiyonu olmak. Amerika'da NASA, Google, Ford gibi büyük markaların takımlarıyla yarışacağız. Ama bunlarla yarışmamıza rağmen şampiyon olabileceğimizi düşünüyoruz. Türkiye'de de düzenleniyor bu yarışma aslında. 3 farklı regional yapılıyor. Toplamda 120 takım katılıyor Türkiye'de. Ama sonrasında regional'ların finalistleri asıl final yarışmasına Amerika'ya yaklaşık 10 kişi gelecekler. Antalya'da bizim okulumuzun yukarı kampüsünün bir ekibi daha var. Onun haricinde yine Bahçeşehir Koleji'nin Fen ve Teknoloji Lisesi'nin takımı var. Bir de Uğur Koleji'nin bir takımı var.
Ben bahsedeyim istiyorsanız. Bu robot her sene belirlenen bir temaya göre yapıyoruz. Geçen senenin teması küp ve huniyi alıp 3 seviyeye bırakmaktı. O yüzden biz önünde görmüş olduğunuz gibi bir el mekanizması tasarladık. O el mekanizması içeriye küp ya da huni alıyor. O huniyi istediğimiz seviyeye bırakabiliyor. Onun dışında robotun defans yapmak, yani karşı oyuncuları engellemek ve en sonunda görev bitirme görevi olarak da denge tahtası adı verdiğimiz bir platforma çıkıp dengede durmak gibi görevler yapıyordu. Bu görevlerin hepsini başarılı bir şekilde yapabiliyoruz. Geçen seneki yarışma bitti ve tema değişeceği için sadece robotu el hakimiyeti olarak kendi belirlediğimiz parkurlarda sürüyoruz. Onun dışında bu saydığım görevlerden çok bir şey yapmıyoruz. Sadece işte yerden küp alıp kaldırma, huni alıp kaldırma gibi deneme Yerlerinde kullanıyoruz. Aslında bizim yani burada çok bir kaptan kaptan yardımcısı diye bir şey yok. Birimiz bir tarafta ilgilenirken, çünkü 3 tane yarışma var bizim, yazılım, mekanik ve PR diye 3 bölüme ayrılıyor. Birimiz bir tarafta ilgilenirken öteki taraftaki işlerle de ötekimizin ilgilenmesi. Yani aslında yük bölümü olması.
Aslında Doruk'un da dediği gibi çok bir ayrımımız yok yardımcı diye. Ama biz daha tecrübeli abiler olarak kendilerine bu sene yarışmayı öğretiyoruz ve biz ayrıldığımız zaman okuldan onlar bizim yaptığımız bu işi devam ettirecek.
Şimdi.